Yok. Hadi. İnanmıyorum. Ben yapamam. Ortası çok çok çok
Devam et, devam et. Çalış çalış, hadi bakalım. Bas bakalım babacığım, devam et, çalıştır.
Çalışamam.
Ne yapıyoruz?
Biz tek yapıyoruz.
Kek yapıyoruz. Evet, devam et, hadi başla, çalış hadi.
Biz yiyeceğiz.
Hadi daha cevizleri kıracaksın, hadi babacığım. Nerede yazıyor babacığım şeker lazım? Ben bilmem bu işten.
Bu. Bu.
Şeker lazım. Tamam.
Yapmışım. Tutuyorsun.
Aferin. Sen biliyorsun ayarını.
Tamam.
Karıştır babacığım, karıştır. Devam et.
Tamam.
Yağ mı döktün babacığım? Zeytinyağı mı bu? Mertçe, yanlış bir şey yapma bak.
Evet.
Aferin. Devam et. Hadi bakalım çalış. Evde duruyorsun bari. Sabah akşam tüketim. Sabah akşam tüketim. Çekiyorum çekiyorum. Devam et sen. Hadi bakalım. Aferin. Biraz üretici ol. Evet. Aferin.
B.
Ne lazım?
Şurada.
Soda. Peki dök bakalım hadi. Allah, şeker koydu. Zeytinyağı koydu. Soda koydu. İnşallah biliyordur yani. Çamaşır suyu gibi oldu ya. Çalıştır babacığım.
Anası ben tuta.
Tamam. Kakao lazım. Onu da dök. Ne kadar dökeceksin Mert'ciğim? Hepsini mi dökeceksin?
Evet.
Peki. Brownie yapacak. İnşallah güzel bir şey yapacak. Allah kısmet ederse.
Bitti.
Hadi karıştır bakalım babacığım. Devam et. Ben anlamam bu işten. Bilen sensin, tamam mı? Mert'ciğim.
Bu çok da tutuyor. Çok güzelmiş.
Çok güzel. Evet, inşallah güzel çıkacak. Hadi bakalım, devam et. Hadi babacığım.
Ama çok güzel değil mi?
Oh, mis gibi koktu. Hadi hadi. Devam et. Akşama kadar çalıştıracağım seni Mert'ciğim. Tamam mı? Tamam de.
Tamam.
Yavaş yap babacığım, yavaş. Ne döküyorsun Mert'ciğim? Un mu döktün? Ya sen ayarını biliyor musun ne kadar dökeceğini? Bu ne? Kabartma tozu mu? Eyvah, içine döktü. Bu ne? Bu ne? Döktüğün ne Mert'ciğim? Kabartma tozu mu?
Evet.
Tamam, karıştır bakalım.
Ay bak.
Bu ne? Bu da mı un? Un, şeker, tuz, zeytinyağı, kabartma tozu. Tek tek atıp karıştırıyorsun. Bence hepsini atsaydım bir arada karıştırabilirdik. Bakalım neye benzeyecek. Hadi. Devam et. Karıştır hadi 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 babacığım hadi. Hadi babacığım. Aferin. Karıştır karıştır. Devam et babacığım.
Tamam.
Bana bak bakayım. Fotoğrafını çekeyim. Gülümse bakayım. Usta nasıl olmuş tadı? Nasıl? Olmuş mu? Hadi devam et hadi hadi daha atacağız, fırına atacağız hadi babacığım. Hadi usta.
Ben posta değilim.
Ben usta değilim mi? Ben biliyorum dedin. Geçtin işin başına.
Biz tutuyoruz.
Kırdığın cevizleri döküyorsun. Allah çok şükür. Olsun. Yarım yamalak oluyor artık ilk deneme olduğu için. Aferin. Şimdi kırdığın cevizleri döktük değil mi babacığım?
Evet.
Tamam. Evet Mert'ciğim dök bakalım babacığım. Aferin sana. Bu böyle mi oluyor babacığım? Mert'ciğim. Mert'ciğim sen daha önce yaptın mı babacığım? Bir şeyler yanlış gidiyor gibi geliyor bana ama. Usta güzel oldu mu?
Evet.
He? Oldu mu usta? Usta bir şeyler ters gittiğini düşünüyorum ben ama bakalım. Böyle mi yeniyor usta? Hı? Hı. Bakalım ne yaptığını biliyordur inşallah. Hadi bakalım.